Anlayın. Hayatımın Allah'ım. Dualar okunup hatlar yakılıyor. Allah, onu günahdan afiyet edip. Sen bu güzel kardeşimizin kabulleri nur eyle. Ne lan? Bu genç yaşlarımıza ayrılan kalp krizinden giden kardeşimizin lan. günahlarını afiyet Allah'ım. Allah. Uyanınca fena şaşırdı. Nerede? Anasını, babasını, arkadaşlarına sabır ver Allah'ım. Lan ben ölmedim lan. Alo. Hocam beni görmüyor musun ya? Lan ben ölmedim ya. Bunun günü Allah'ına aferin. Beni al lan benim gibi lan. Allah'ım bunun günü Allah'ına aferin ya Rabbim. Ben ölmedim. Yüzün, yüzün çocuklar <laughs> Allah sabır versin bak yüzün nur gibi görüyorsunuz yüzün. Hocam. Nur gibi gitti. Lan hayat şeyim alo. Yok temiz bir çocuk, nur gibi lan. Lan bana bak lan. Lan. Göz yaşları sel oldu! <laughs> <Lan Ahmet. Lan. Gülüyor> Bana bak, ayakta <laughs> Ben ben çalacağım çalacağım lan lan. Baksana ya? Herkesin... Nasıl bir lan lan? Lan lan Oğlum. Lan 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 Bağırıyor ama kimse duymuyor. <gülüyor> <gülüyor> lan dalga <kalamayı geçiyoruz>, <laughs> <Lan. gülüyor> <Var> mı geçiyorsunuz lan Şaka yapıyoruz değil mi <gülüyor> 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 Şaka yapıyoruz değil mi <laughs> ...çaka yapıyorsunuz değil mi Çaka yaptığını söyle lan Hadi lan Hadi lan Çaka ha, yaptığını söyle lan Ben ne diyeceğim, annesi ne diyecek ya ne yapıyor ya Ne yapıyor adamcığım ya <laughs> Lan, lan! Ulan bana Bunu ilanla ne yapayım? Oğlum çakal mı yapıyorsunuz lan? Sen var! ne Çıldırdı, yastıkla saldırdı... ...ama kimseye kendini duyuramadı. Oğlum ölüm üzerine fazla yatma oğlum. Lan ne Oğlum. Oğlum. bak. Oğlum. Oğlum üzerine fazla yatma oğlum. O kardeşim kafayı yiyeceğim ya. Lan şaka yapıyorum değil mi? Hadi lan! Öldürürüm ya. Öldürürüm ya şaka gibi son. Allah sen bu mahrime yapmış olduğumuz kamera şakasından dolayı kanatuk şaka şakacı bu sofa kıradığınız Ah aferin, aferin. ya <laughs> <laughs> Kahkahalar, gülüşmeler ve sevinç gözyaşları arasında yaşananların sadece bir şaka olduğu bizim şakazedeye söyleniyor da gerim gerim gerilen genç arkadaşımız derin bir oh çekiyor. Yahu senin ne fena bir ev arkadaşın varmış üstadım. Yaptığın şakayı unutmadı ve bak sana nasıl oyun oynadı. Sakın kızma ona. Sadece bu kadar komplike bir şakada yer aldığı için tebrik et. Hadi bakalım. Bir de kameramıza el salla. Büyük geçmiş olsun.